Bugünkü konuğum ticarete toptancılık yaparak başlamış bir kişi ve ayda beş yüz bin adet toptan satış yapıyor. Tabii ki bu beş yüz bin adetin yarısı Trendyol'dan, yarısı da normal toptan olarak gerçekleştiriyor.
Doğrudur.
Ee, güzel bir başarı hikayesi var. Furkan Bey benim konuğum bugün istifade ettiren fikirlerde. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Önce bir sizi tanıyalım. Furkan Bey kimdir?
Furkan Bey otuz yaşında, on dört yaşında pazarcılık hayatıyla başladım. Bahçeşehir Pazarı olmak üzere Yeşilköy gibi farklı bölgelerde, farklı semtlerde pazarcılıkla başladım.
Ne satıyordunuz pazarda?
Hep temizlik malzemesi, başka hiçbir sektörde hiçbir şey satmadım. Sadece mikrofiber bez üzerine, sadece ona odaklandım. Başlangıcım da o oldu. Ee, on dört yaşımda, yani lise dönemlerimin başında hem ek gelir olarak hem de yaşamımı devam ettirebilmek için harçlık amacıyla başladım.
on dört yaşında.
Sonrasında işi çok sevdim. Müşterilerle birebir diyalog yapmak çok hoşuma gitti pazarda. Olabildiğince geliştirmeye çalıştım ne yapabilirim diye. Farklı semtlerde pazarlara çıkmaya başladım.
Peki tek başına değil herhalde. Birisi vardı yanında değil mi?
Hayır, hep tek başımaydım.
Tek başına on dört yaşında.
Evet, on dört yaşında tek başıma. Yani okuldan kaçıp otobüsle okullara gitmeyip okuldan kaçıp veya otobüsle pazarlara gidiyordum.
Nasıl?
Piyasa yapmak için aynı şekilde okuldan mesela sabahçıydık. Okuldan çıktıktan sonra piyasaya gidiyordum mesela İstoç'a. Orada mallarımızı alıyordum pazara çıkıp satmak için. Öyle başladı.
E peki şey olmuyor muydu? Hani çocuksun sonuçta on dört yaşında.
Çok çok fazlasıyla.
Ciddiye alınmama gibi bir durum olmuyor muydu?
Halen şu an daha iyi yaşıyorum yani otuz yaşıma gelmeme rağmen halen yaşıyorum. Yani okuldan çıkıyorduk o zamanlar hırka, kravat, gömlek bir şekilde sarı gömlek, kravatlı. İstoç'a gidiyorduk, diyorduk ki biz mal alacağız, hani şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye. Bakıyorlardı, kale almıyorlardı, önemsemiyorlardı. Ama bir iki iş yapınca bir de çok volümlü tezgahlardı, hep hızlı tezgahlardı. Bu sefer insanlar alıştı bana. Aa bu çocuk hani güzel satıyor, ediyor, mala bir katma değer katıyor.
Nasıl taşıyordun o kadar malı pazar tezgahına?
İki tane siyah poşet yapıyordum, mal poşeti. Onları da kartonla bağlıyordum omuzlarıma, iki tarafıma. Otobüsle gidiyordum. Otobüsler almıyordu bazen, rica ediyordum. Hani çok yer kaplıyorum diye iki poşet burada, iki poşet burada. Rica ediyordum şoföre, diyordum ki iki akbil basayım, beni alın yine de götürün. Tabii o zaman araba yok, imkan yok. Öyle böyle bir şekilde uzun bir süre gitti.
Peki on dört yaşındasın.
Evet.
iki bin altı yılında bu Bahçeşehir bildiğimiz İstanbul Bahçeşehir.
Evet. İstanbul'daki bahçe, ben de Avcılar'da oturuyordum.
Ha.
Okulum da Gümüşpalalı'daydı. Okuldan çıktığım dönemlerde İstoç'a gidiyordum Bağcılar'a otobüsle. Gelip mallarımı alıp oradan evime gidiyordum, temizliyordum, ediyordum. Sonra ertesi gün pazara gidiyordum, tezgah açıyordum.
Bez satıyordun orada.
Bildiğin tezgahta en tez, üç metrekare tezgahla başladım. Onun üstüne koyup bezlerimi sergileyip satmaya başladım. Sonra sonra en son pazarcılığı bıraktığımda yaklaşık bir dört seneden uzun bir süre oldu. Bıraktığımda otuz metrekare pazarın en büyük tezgahı bendim.
O zaman kaç yaşındaydın?
İşte bundan düşündüğünüzde yirmi beş yaşlarımda civarında en son pazarcılığı bıraktım.
O zaman on bir sene pazarcılık yaptın.
Tabii aktif olarak yani İstanbul'da hemen hemen her semtte tezgahlara çıktım.
Oo.
Hafta yedi gün, ben dokuz gün pazara çıkıyordum. Gündüzleri semt pazarlarına, akşamları da yaz dönemlerinde gece pazarlarına, Silivri'deki gece pazarlarına çıkardım. Tezgahı topladıktan sonra giderdim. Ama hep bir hedefim vardı. Hani diyordum ki ben hani pazarcılık güzel bir meslek, çok da güzel kazanıyordum. Ama diyordum ki ben daha iyisini yapabilirim, ben daha iyisini yapabilirim diye hep o hayaller üzerinde devam ettim.
Ya çok yıllar evvel işler çok kötü. Ben iflas etmişim, batmışım. Ya ne yapsak ne yapsak. Bir tane işte Urfa'dan birisini bulduk sahibinden nokta com'da. Boxer satıyor. Toptan ama. Yani diyor ki işte beş bin tane boxer var elimde.
Şu kadar paraya veriyorum. Son parayı oraya yatırdık. Mallar geldi. Arkadaş dedi ki bunu pazarda satalım. Oğlum dedim biz pazar ne anlarız pazarcılıktan? Nasıl satacağız biz bunu? Ya hallederiz, bir şey olmaz. Sabah beşte gidelim. Gittik sabah beşte. Orada ne diyorlar ona? Değnekçi mi diyorlar? Bir şey diyorlar.
Evet.
Heh, öyle bir adam Ha, öyle öyle bir adam bulduk biz de.
Çaycılar bakar bazen.
Şimdi pazarcı deyince aklıma o hikaye geldi. Dedi ki abi biz bu donları satacağız burada. Ne yapalım? Tamam dedi, size şu tahtayı verdi bize. E, al dedi bu tahtayı dedi burada yapacaksın dedi. Parasını verdik. Biz zannediyoruz ki malları oraya koyacağız bitecek. Hiç unutmuyorum sabah saat beş buçuk yine beş buçuk altı civarı. Birkaç kişi geldi. Hadi direkleri diksene diyor bize. Ya dedim kardeşim ne direği? Ben hayatımda <laughs> bırak direkt dikmeyi <laughs> yani çivi bile çakamayan bir adamım yani.
Aynen. Doğru.
Hayatta öyle şey beceremem. Şimdi o yüzden dedim biz onları yaşadık. O zorlukları da gördük. Biz zaten ikinci ya da üçüncü turumuzda vazgeçtik. Bize göre değil bu iş. Yani sadece o direkleri pazar başlangıcı dikip o çadır çadır dikiyorsun ya.
Evet.
E sırf onları dikip sonra toplamak zor geldiği için biz onu bırakmıştık ikinci turda.
Benim çıktığım pazarlar Bahçeşehir'deki pazar kapalı, yürüyen merdivenli, asansörlü lüks pazar. Ama bu dediğiniz hikayeye benzer bir hikaye yaşadım. Silivri Mavi Yelken pazarı vardır, bilen, bilenler vardır. Orada da otobanın kenarında yine aynı direk mevzusu, yaşlarım da küçük o zaman, çift gün yapıyordum. Bir günde iki tezgah açıyordum. Direği germemiz lazım, brandayı gerdim, bariyere bağlayacağız. Hani ipi gerdirmek için, halatı gerdirmek için tenteyi. Yandan da bir tane kamyon geçti. Sahil yolu olduğu için onun rüzgarıyla branda bir şişti. Ben havadayım. <laughs> Havada uçuyorum. <laughs> İp aşağıda beni bekliyorum ki bariyere gerdireceğim ben ipi ki tezgah açayım diye. Neler neler yaşadım. Yani çok garip şeyler yaşadım ama hep bir hedefim, hep bir hayalim vardı. Ben dedim ki ben bu değilim daha iyisini yapabilirim, bu değilim daha iyisini yapabilirim diye. En büyük hedeflerimden biri diyordum ki ben ticaret yapıyorsam bu ticaretin en iyi yapıldığı yerlerden biri Çin. on dokuz yaşında Mimarobaba pazarındayken hava soğuk, Kasım aylarının ortasında diyorum ki hani ya bir şeyler yapmam lazım. Belli bir miktarda para biriktirdim. Bir hayallerim de var. Ya ama hani ortak alamıyorum veya alsam da insanlar bana inanmıyor. on sekiz on dokuz yaşındasın. Yani Çin'e gitmek falan filan hayal. Ben de öyle telefondan bakınıyorum işte ne yapabilirim, ne edebilirim. Alibaba'dan ilanlara bakıyorum. Orada Spray Mop ürünü çok dikkatimi çekti. Pazarcılıkta da senelerce de para biriktirdim.
Spray mop.
Spray Mop, evet, yer silmek için. Bahsettiğim tam on sene önce. Yani şu an Trendyol'da en çok satan ürün. Ben bunu on sene önce Türkiye ilk ithalatını yapan kişiyim. Ama çok büyük bir yanlışmış meğer.
Niye?
Bir tane arkadaşımı, çok değer verdiğim bir arkadaşımı ikna ettim. Belli bir kısmına bana ortak oldu. Beraber Çin'e gittik. on dokuz yaşımızda, ben de İngilizce yok. Pazarcıyız. Yani paralarımızı belliklerimize koyduk. Bellikle gittim. Paralarımı bildiğim buraya sıkıştırdım eski usullerden. Çin'e Guangzhou'ya gittik. Birçok fabrikayı gezdik. Birçok ürünleri gördük, ettik. Dedik ki Spray Mop, kafayı o kadar fokuslamışım ki. Halbuki bez işi yapıyorsun. Bu mal satıyor. Git bez getirsene. Hani niye aksiyon arıyorsun? Olmayan bir şey getiriyorsun. Hani senin öyle bir risk alanın yok. Neyse biz gittik bir hayalle Çin'e gittik. Spray Mop'un siparişini verdik. Çin'den döndük. Ertesi gün ben yine pazar açtım. Tezgahlara devam ettim çalışmaya.
Bir dakika, dil bilmiyorsunuz ama nasıl hallet nasıl hallettiniz?
Hiçbir şey yok. Tercümanımız vardı.
Ha, tercüman vardı.
Tabii ki de. Bütün her şeylerimizi, kontaklarımızı halledecek tercümanımız vardı.
Çince, Türkçe.
Orada bizi ağırladı. Birçok, yani <laughs> şöyle diyeyim, yani on dokuz yaşındayım, yüzümde sakal yok, hiçbir şey yok mesela. Fabrikalarla görüşmeye diyoruz ki arıyoruz hani biz geleceğiz, Türkiye'den geldik Spray Mop için. Tabii diyor, adamlar yolluyorlar bize özel makam araçlarını. Bizi yolluyorlar, fabrika fabrika yazıyorlar. Ben on dokuz yaşında bir genç bir çocuk. Hani pazardan nereye geldin, ne alaka? Hani İstanbul'daki, Türkiye'deki fabrikalar değil, Çin'deki devasa fabrikalar. Hani mikrofiberin en iyi yapıldığı yer. İplikten giriyor adamın fabrikasına, en son mamul bez olarak çıkıyor. Sonra o ürünü getirdik. İstoç'ta da birçok firmaya o malı verecektim. Herkes dedi ki Furkan getir alacağız, sen getirirsen alırız satar diye malı getirdim. Kimse almadı.
Ka- kaç tane mal?
İnanmadılar benim getireceğime. yedi bin adet tam. Tam bir konteyner en büyük boy. Getirdik, firmalara sundum dedim böyle böyle çok güzel fiyata veriyorum. Hani Türkiye'de ilk satacak. Hani o zamanlar e-ticaret yok tabii ki de, hani satmak için anca milyoncu tarzı yerlere mal verirsek biraz biraz orada yayılabilirdi. Pazarda ne kadar satabiliriz hani pazarcılara mal vererek. Öyle olunca da kimse almayınca tam yaklaşık altı sene ürün elimde kaldı. En büyük bir tecrübe. Hani normalde bütün paramı oraya aktarmıştım. Çok sıkıntılar yaşadım.
Duruyor mu hala?
Yok, bitti canım ürünler çoktan.
Na- na- nasıl bitirdiniz?
Zaman zaman o zamanlar Facebook'ta reklam üzerine satmak çok modaydı. Ürün satmak. Bir tane çok sevdiğim bir tane e-ticaret yapan bir abim vardı. O ürüne çok beğendi. Dedi ki ben buna Facebook üzerinden reklam vereyim. Orada bir şekilde eritelim. Ben ona toptan verdim. O da satarak özel ona koli yaptırdı. Etti satarak teker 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 son tüketicilerde ürün eridi bitti. Ama ben vazgeçmedim. Hem pazarlara devam ettim. Hep hayalim de böyle piyasaya geldiğimde mesela İstoç'ta bakıyordum. Artık biraz palazlandık. Biraz çok mal alıyoruz firmalardan. Diyordu ki Furkan gel hadi en üst kata çıkalım ofise. Gel malını orada yazdır. Şimdi benim hayalim geliyordu. Pazarcısın ama çıkıyorsun firmanın sahibiyle üst katta ofiste mal yazdırıyorsun. O merdivenlere çıkmak bana rüya gibi geliyordu. Hani üst mertebeye çıktım diye. Hep diyordum ki İstoç'ta dükkan açacağım, İstoç'ta dükkan açacağım. Ama bir hayal yani hani pazardan gelip de parakendeden bir üstü mağazacılıktır. Pazarcılığın bir üstü. Hani kimse toptanı kolay kolay düşünmez. Çünkü level atlamış oluyorsun. Ama ben hep onun üstüne fokuslanmıştım. Bundan tam sekiz sene önce de işte nasip oldu. İstoç'ta ilk dükkanımı açtım. İstoç'un da ilk dükkan sahibi yani yönetime kayıtlı en genç kişi olarak da kayıtlara geçtim. Oradan hayallerden yürüye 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 şu an sekizinci senemin beş yüz metrekarelik dört katlı iş yerim var şu an şeyde İstoç'ta.
İş yeri depo aynı zamanda değil mi orası?
Normal satış, toptan satış.
Ha, toptan satış.
Müşteriler gelip Trendyol satanlar veya herhangi Instagram üzerinden satanlar, bir milyoncular, ihaleciler geliyorlar mesela mikrofiber bezler, bizde altmış çeşit mikrofiber bez var. Her gramajda, ölçüde müşteri taleplerinin üzerine de ya üretim yapıyoruz istediklerine göre ya da hazır mamulleri satın alıyorlar.
Pazar işi bitti ama.
Pazar işi bitti ama kurduğum grup, kurduğum sistem aynı şekilde tezgahlar devam ediyor. Ama ben değil, başka arkadaşlarım devam ediyor aynı şekilde, başarılı şekilde.
Peki şimdi Trendyol'a döneyim ben. Trendyol'da mesela paspas, mop, işte şu an mağazayı görüyor zaten takip edenler.
Evet. Hı hı.
Birçok bez ürünleri var. Bunların hepsi ithal ürünler değil mi? Yurt dışından gelen ürünler.
Mikrofiber bezlerin birçoğunu Türkiye'de üretiyoruz ama ham mamullerin hepsini ithalat yapıyoruz. Yani iplikleri Türkiye'de olmadığı için hepsi Çin'den ithal olarak geliyor. Mop grupları da onlar da ithal direkt.
Ha, onlar ithal, evet.
Evet.
Missclean markasıyla satıyorsunuz.
Doğrudur.
Evet. yirmi bin takipçi var.
Evet.
Hızlı satıcı. dokuz nokta üç puan.
Evet.
Bayağı güzel.
Evet.
Peki şu an beş yüz bin adet çıkış yapılıyor değil mi?
Evet, aylık satışımız var.
Ürün parçası çıkışı yapılıyor.
Evet. Evet.
Bunun ne kadarı toptan, ne kadarı Trendyol?
Yaklaşık yani başladığımızda çok daha düşük bir orandaydı Trendyol ama ben hep önemsedim. iki bin yirmi yılının Şubat ayında ben Trendyol'a başladım. Tam Covid'den bir iki ay sonra, hani Ocak gibi vakalar çıktıktan sonra hemen ondan sonra başladım. Ama ondan önce de benim ürünlerim Trendyol'a satılıyordu farklı markalar üzerinden.
Benden tedarik edip satıyorlardı. Ama diyordum ki hani bezlerimi alın, yani şu şekilde set yapın. Cam bezi, mutfak bezi, yer bezi, üçünü bir satın diyordum. Genelde satmıyorlardı, çok önemsemiyorlardı. O zamanlar işler çok yoğun olduğu için herkes alalım, hızlı satalım derdindeydi. Önemsemiyorlardı ürünlerimi. Ben dedim ki madem önemsemiyorlar bu işi ben yapayım. Ama halbuki toptandan güzel para kazanıyordum. Dedim ki Trendyol'a gireyim ama bir çizgim olarak gireyim. Her şeyi satmayayım. İstoç'tayım halbuki her şey var. Toptancılar sitesi ne arasam var. Ama dedim ki ben kaliteli güzel bir hizmet vereyim. Şubat ayında başladık bu şekilde malları satmaya. Sadece bez grubunda ve mop grubunda, yani toptanını sattığım ürünlerin hepsini perakende olarak son tüketiciye ulaştırmak hedefiyle girdim bu işe. Hani başka firmaların, başka markaların ürünlerini satmak istemedim. Güzel bir ivme aldık. Çok önemsedim. Hani müşterilerin her sorduğu soruya anında cevap vermeye ve onların beni yönlendirmesini çok kale aldım. Dikkat ettim ne yaparsam daha iyi sonuç olur diye. Halen de ürün sorularına ben cevap veriyorum. Birçok ekip arkadaşım olmasına rağmen. Şu anki geldiğimiz son nokta aylık iki yüz elli bin adet Trendyol üzerinden ürün çıkışımız var.
Yarı yarıya o zaman.
Yarı yarıya.
Oo, süper.
Evet.
Ama o zaman şöyle bir şey de olmuyor mu? Mesela Trendyol satıcıların, al-sat yapanların en büyük derdi şu.
Evet.
Diyor ki toptancı ya da üretici de giriyor Trendyol'da satıyor.
Evet.
Bize ortada kar marjı kalmıyor.
Evet. Bu konuda bana çok şikayet oluyor ama şu şekilde şikayet oluyor. Hani ben her şeyi aynı nasıl olsa kendim ürettiğim için normalde bana daha düşük maliyeti var. Ama toptan dışarıya örnek veriyorum on liraya ürünü satıyorum değil mi? Trendyol'da da satış yaparken on lira bazı üzerinden alıyorum. Diyorum ki bu dükkan yeri de iş geri para kazansın. on lira üzerinden maliyet hesaplayıp ona göre satış fiyatı yapıyorum. Yani yeni giren biri benden mal alıp Trendyol'a satmak istediği zaman o karlılık onu mutlu ediyor. İkimiz de aynı fiyat alıyormuş gibi ben maliyet görüyorum. Diğer tarafını dükkanı kar olarak bırakıyorum.
Anladım.
Hı hı. O yüzden bir sıkıntı olmuyor rekabette.
Ee, şu an zaten bayağı bir güzel profiliniz var ya. Bu kadar takipçi, bu kadar hareketli bir ortam.
Teşekkürler. Evet. Evet.
Yani tebrik ederim. Çok güzel yerlere ulaşmışsınız Trendyol'da.
Çok teşekkür ederim.
Fotoğrafları nasıl yapıyorsunuz? Mesela bir tane ürün çok dikkatimi çekti. Şu an görüyorlar. Çok satan bir ürün. Ee, şu üründen bahsediyorum.
Evet.
Yani profesyonel fotoğraflar var burada.
Evet.
Bunları siz mi çekiyorsunuz yoksa Çinlilere mi çektiriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Birçoğunu kendimiz çekiyoruz. Kendi evimde hatta çekiyorum. Birçoğunda e, yurt dışında beğendiğim resimler olduğu zaman onları alıyorum. Biraz editliyorum. İşte renkleriyle oynuyorum. Photoshop'la kullanıyorum. Onlarla değiştirip onlarda kullandığım ürün var. Ürün videolarının çoğu kendi videolarımız, kendi çekim videolarımız. Yani aslında mikrofiber bezde hemen hemen hepsi aynı şeyi yapıyor. Benim sattığım ürünlere ben hep bir hikaye yüklemeyi seviyorum. Mesela cam bezi, mutfak bezi, ankastre bezi, zor kir bezi. Baktığında temelde hepsi aynı şey. Ama benim kafamdaki şey sattığım ürünün bir hikayesi olsun istiyorum. Ve bu da insanlara geçtiği zaman yani daha çok mutlu oluyor. Bizde ortalama bir müşterinin sepet tutarı iki nokta yedi ürün.
iki nokta yedi.
Evet.
Şimdi ona gelecektim.
<laughs> Evet.
Mesela ben şu ürünü geldim. En çok satan ürün bu.
Evet. Evet.
yirmi dört doksan fiyatı var.
Evet.
Bundan bir tane sepete ekledim, satın aldım.
Evet.
Elit üye olduğum için de kargo ücreti ödemedim. E siz zarar ettiniz o zaman.
Evet. Ama bizde genelde o oran hiç olmuyor.
Olmuyor.
Genelde mesela o ürün alan çok satan hemen altta ya birlikte alı biz çok kullanıyoruz ve birlikte alımız çok kuvvetli.
Hı hı.
Öyle olduğu zaman müşteri bakıyor ki mini set satıyoruz yanında mesela. Cam bezi, mutfak bezi ve toz alma bezi üçü bir arada. Yeni başlayan müşterimize diyoruz ki mini setlerden başlasın bizde. Evine bizim missclean markasıyla bezleri bir ulaşsın, bir kullansın, memnun kalsın. İkinci siparişleri hep tekrar kontrol ederim mesela. İlk alan müşteri bize çok çok daha azdır. Bir parça ürün alan. Aklımda tutuyorum veya not alıyorum.
Bir hafta sonra aklımda kalıyor. Diyorum ki bir müşteri yine aynı ürünü almış. Bakıyorum ama birçok ürünü eklemiş listesine. Tekrardan cam bezi almış üçlü, yer bezi almış, mutfak bezi almış tekrardan. Böyle baktığınız zaman hep güzel geri dönüşümler geliyor bunun sayesinde.
Zaten şey Trendyol'un bu yeni çıkan kuponları bayağı iyi iş yapmaya başladı ya.
Kesinlikle.
Birlikte al, işte sepette özel ekstra kupon indirimi.
Aynen öyle.
Onlar bayağı güzel iş yapıyor.
Evet.
Sizin mağazada da daha iyi çalışır.
Evet.
Çünkü zaten müşterisi var, çok satan ürünleriniz var.
Evet. Evet.
Hemen yeni bir ürün çıkarttığınız zaman onu satmak çok zorlamaz sizi.
Evet. Evet, müşteriler ona sağ olsunlar inanıyorlar. Yeni bir ürün koyduğum zaman hemen mesela ilk bir iki soru geliyor böyle. Ya işte diyorlar ki hani bu ürün size mi ait, siz mi ürettiğiniz bir ürün mü? Gönül rahatlığıyla alalım mı diye soru soruyorlar. Çünkü bir daha önce ürün almışlar, memnun kalmışlar. Evet efendim diyorum, her türlü garantiyi veriyoruz diyorum. Müşteri alıyor, bizde koşulsuz iade var. Müşteri mesela yazıyor, cam bezi aldık ama memnun kalmadık. Diyorum ki hiç sorun değil efendim, iade edebilirsiniz. Ya diyor kullanılmış ürün ama diyor, hani diyor sıkıntı olmaz mı? Hayır efendim diyorum, hiç sorun değil. Siz iade edin. Ya o zaman diyor ben yanlış kullanmışımdır diyor. Ürünün bir suçu yoktur diyor. Yani bizde koşulsuz yirmi beş yıllık ürün daha iade edebilir. Benim için hiç sorun değil. Yani zarar ediyorum, kabul ediyorum onun ürünü sattığımda ama müşteriyi daha fazla kazanıyorum. Farklı bir ürün alıyor veya ben beceremedim diyorlar genelde kadınlar.
Yani müşteri memnuniyeti ön planda tutuyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle yüzde yüz tutuyoruz.
Harika.
Ne olursa olsun.
Peki ilk başladığınızda, yani Trendyol'da şimdi güzel bir yere ulaşmışsınız ama ilk başladığınızda nasıl başladınız ki? Yani nasıl kurdunuz bu yapıyı?
Yani nasıl kurdum?
Destek aldınız mı dışarıdan?
Dışarıdan destek almadım. Hani profesyonel bir şekilde destek almadım. Yapan kişilere çok sordum. Daha doğrusu yapan kişilerin yanında yaklaşık bir iki ay toplamda mesela altıda biz dükkanı kapatıyoruz. altıda kapattıktan sonra onlara yardıma gidiyordum. Nasıl paketlenebilir? Nasıl ilan açılabilir? Nasıl yapılabilir? Herkes işte o zaman Buybox çok modaydı. Millet daha bilmiyordu markasıyla ürün satmayı. Ama biz missclean markasını iki bin on altı yılında patentini almıştık. Hazır patentim vardı zaten. Dedim ki ben Buybox tarzı hiçbir şeyle satmak istemiyorum. Sadece kendi markamla kendi ürünlerimi satmak istiyorum. Bu şekilde yavaş yavaş bakladım. Daha doğrusu müşteriler beni yönlendirdi. Nasıl bu şekilde gelmemin en büyük sebebi başarıysa o da müşteriler sayesinde.
Yani influencer kullanımı, reklam kullanımı bunlar yaptınız mı?
Reklam kullanımı çok aktif olarak kullanıyoruz. Olabilecek yaklaşık on iki on üç tane ürünümüzde reklam var. Influencer olarak da birebir çalıştığımız kimse yok. Ama sağ olsunlar çok iyi influencerlar destekte bulunuyor. Bizim ürünlerimizi almışlar evinde kullanmak için. Ya temizlik malzemesi adı üzerinde Instagram'da satış yapanlar veya ünlüler alıyorlar evlerinde denemek için. Memnun kalıyorlar, sonra bizim hiç haberimiz yok. Bir bakıyorum mesela mutfak bezi günde mesela yüz paket satıyor, sipariş geliyor. Bir bakıyorum bir günde altı yüz tane sipariş gelmiş. Ya bu işte bir şey var yani. Koca Instagram'da da bulamam kimin paylaştığını. iki üç gün sonra yorumlarda bir bakıyorum şu şahısı kişinin sayesinde aldık diye. Sağ olsun birçok influencer o şekilde bize destekte bulunuyor.
Peki zaman içinde satış yapa yapa artık bu Trendyol'un kurdu olmuşsunuz kaba tabirle. Satış yapa yapa böyle geliştirdiğiniz bir yöntem var mı? Ya şunu yapıyoruz bize çok kazançlı oluyor, şu yöntem bize ivme kazandırıyor dediğiniz bir şey var mı hiç?
Var. Mesela birinci altın kuralım. Her yeni ilan açtığımda kesinlikle onu birlikte al yapıyorum. Ve kendimce de bir prensibim var. Ürün yüz yorumu bulana kadar birlikte alan kesinlikle çekmiyorum. Yani de sistemde de şu oluyor. Bir müşteri, yeni bir müşteri bizim mağazamıza girdiği zaman, baktığı zaman ortalama Yani en kötü ürünlerimize yüz yorum olsun istiyorum. Bu da insanların hoşuna gidiyor. Daha güvenilir kılıyor. Yani hemen her ürünü bekliyorum diyorum ki bu yüz yoruma bulduğu zaman kaldırıyorum. Artık bu belli bir kitleye oluştu, belli bir kişi adetlere ulaştığı için hemen yeni açtığım bir ürün varsa birlikte alıp ona ekliyorum. O şekilde hareketleniyor.
Ya ben tabii istemsiz olarak şunu hissettim. Şimdi pazarcılıktan gelen bir deneyim ve on bir yıllık pazarcılık deneyimi ve orada müşteriye tek tek dokunuyor olmak, müşteriyi bir şekilde birebir mutlu etme çabası.
Evet. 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 Evet.
Bu artık internete yansımış. Trendyol tarafında satış yaparken de ona yansımış ve bu da aslında dolaylı yoldan size başarıyı getirmiş.
Kesinlikle. Evet.
Yani müşteri memnuniyeti en önemli konu aslında baktığınız zaman.
Kesinlikle ne olursa olsun sattığımız şey bez ucuz olabilir ama müşteri ya bir kere kandırabilirsiniz birini. İkinci defa kandıramazsınız.
Evet.
Bir de benim en şey yaptığım hikaye yüklemeyi çok seviyorum sattığım ürünlere. Üç çeşit yer bezi satıyoruz. Bir tanesinde bakabilirsiniz. Adı sıkılması en rahat. En rahat yer bezi.
Sıkılması en rahat.
Şimdi böyle olduğu zaman diğer firmalara göre farklılık yaratıyor. Müşteri diyor ki evet büyük boy bez, yer bezi büyüktür, çok su çeker. Sıkarken bilekleri ağır. Ben de ilan başladım sıkılması en rahat yer bezi.
Ben onu bulamadım ya. Hangisi o?
Tüm ürünlerde çok satanlar aynı o karenin büyük boyu.
Şunun büyük boyu. İçi...
Evet, aşağıda ilan var var ilanları var.
Bu. Sıkılması en rahat bu mu?
Evet, ilanda da yazıyordur.
kırk dokuz doksan. Evet.
<chuckles> Evet.
Sıkılması en rahat büyük boy yer bezi.
Mesela bu ürünün satmama ihtimali yok. Çünkü ürünün bir hikayesi var. Müşteri direkt yakalıyor. Biri bunu tıkladığı zaman ilk başta baktığı zaman diyor ki sıkılması en rahat. Direkt kaptım ben o müşteriyi. O müşterinin oradan kaçırma ihtimalim yok.
Zaten şey yorumlarda hep dört nokta sekiz puan, iki yüz doksan, şey dört yüz seksen beş puan almış.
Evet.
iki yüz doksan üç yorum.
Ma, e, mal verdiğim bir firma bu ürünü, Kadir Ezildi'yi belki biliyorsunuzdur. Ücretsiz şekilde mesela o paylaşıyor bizim ürünlerimizi. Almış, denemiş, çok memnun kalmış.
Çok güzel ya.
Evet.
Harika. Tebrik ederim.
Yani o ürünün yaklaşık binden fazla yorum var.
<laughs> Yani güzel yol almışsınız.
Sırf bizim mağaza değil, benim ürünlerimi satan farklı markalar var. Aynı kendi isimleri altında ama missclean etiketi ve missclean görselleri üzerinde. Ben Buybox'a karşıyım çünkü.
Anladım. Çin malı mı bu arada? Sıkılması en rahat Türk malı mı?
İplik Çin.
Ha, iplik Çin.
Çin'den ipliği getiriyoruz. Geri kalan dokuma veya örme veya boya işlemleri, son pastal kesimi, dikimi hepsi Türkiye'de.
Ha, siz getiriyorsunuz. Ha, çok iyi.
Evet. Ama ham madde Çin.
Türk üretim. Peki operasyonu nasıl yönetiyorsunuz? Yani bu kadar çok sipariş geliyor, beş yüz bin adet satış, toptan tarafı ayrı hareketli, Trendyol tarafı ayrı hareketli.
Evet. Evet. Evet.
Kaç kişi çalışıyor? beş yüz metrekare miydi deponuz?
Evet.
Aslında ufak kalıyor bu kadar büyük, büyük bir operasyona.
Evet. Evet.
Yani bir metrekareye neredeyse bir tane ürün paketlemesi gibi bir alan kalıyor aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nasıl yönetiyorsunuz?
Aslında yönetemiyorduk. Son zamanlarda bu mop ürünümüz, mandallı mop ürünümüz çok hit oldu. Kadınlar tarafından ve influencer tarafından. Böyle olunca da çok kaba bir ürün. Pat pata sarıp gönderiyoruz. Artık yani günde üç bin adetlere falan satmaya başladık. Yani üç bin adet.
Günde üç bin.
Çok farklı yerlere gelmişti artık o ürün. En çok satanlarda beş.
Şu ürün mü? Mandallı mop.
Onun mor rengi. Hem yeşili hem mor. İki renk seçeneği var.
Ha şu.
Evet.
Mor rengi. Anladım. En çok satan bu.
beşti sanırım en son buraya gelmeden değişti mi bilmiyorum ama.
Hı hı. Evet. yüz altmış dokuz lira.
Evet.
Yani bunu nasıl peki kargoluyorsunuz?
Heh, normalde yapamıyorduk. Artık hani yani hiçbir alan yetmiyor, personeller yetmiyor, işin içinden çıkamıyoruz. Ben de eve geldim hep böyle te- elimde telefon, ne yapabilirim diye sürekli bakarım. Biraz yani ticareti keyif olarak yapıyorum. Hayatta en çok keyif aldığım şey diyebilirim.
Ticaret yapmak. Sizin videolarınızı izliyordum. Tam o zaman da Makrolog'u paylaştınız.
Makrolog, evet.
Evet, Makrolog'u paylaştınız. Ben gece ikide videonuzu izledim. iki buçukta mail attım. Sabah dokuzu on geçe yanlış olmasa Mahmut Bey bana mailime geri dönüş ve telefonla aradı. Dedi ki işte Furkan Bey böyle böyle mağaza adımı verdim. Şu kadar adet çıkıyoruz dedim. Hemen dedi görüşebiliriz. Yeriniz nerede? Çatalca'da. Tamam dedim, geliyorum.
Ben gittim oraya, evet.
Heh, evet, zaten o videolarınızı da izledim.
<laughs>
O videodan sonra işte. Ben de hemen gittim Çatalca'ya. İlkan Bey'le tanıştım, Mahmut Bey'le tanıştım. Sağ olsun çok ilgilendiler, çok yardımcı oldular. Bir de ben çok titizimdir. Hani dedim ya, müşteri memnuniyeti benim için çok önemli. Kat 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 pat pata sarıyorum. Yani bir ürün mesela bana iade geldiğinde bakıyorum nereden iade gelmiş. yüz tane de bir tane bile olsa mesela mopun baş kısmını oraya iki kat sarıyorum. Öyle yapınca dedim ki bakın ben çok takıntılıyım. Bu işi yapabilir miyiz beraber? Dediler ki Furkan Bey yaparız. Siz nasıl istiyorsanız, siz nasıl arzu ediyorsanız o şekilde biz paketleyelim. Hemen anlaştık. O gün yani sizin videonuzun ertesi günü biz imzalar attık. İlk müşterisiyim sizin videonuzdan sonra ve en hızlı geri dönüş yapan. Hemen yüz koli mal yolladım. Yani yaklaşık dört bin adet mal yolladım.
yüz koli derken bu mopu mu yolladınız?
Mop'tan evet.
Bezleri yollamadınız mı?
Yaklaşık, hayır, ilk başta denemek amaçlı dediler ki deneme yapalım bir ay boyunca. Sizin videonuzda söylediğiniz gibi. Tamam dedim. İlk mopları alıp en çok sattığım ürün ve çok sıkışmışım. Kargolar akın akın geliyor ama ben çıkış yapamıyorum. Hatta ekspres arabası bile yetişmiyordu. Bir ekspres arabasından fazla yüklüyoruz biz. Kamyonlardan fazla yükleyince iki defa geliyorlardı bize. Dedim ki madem öyle. Onlarla çok güzel bir iş ortaklığımız oldu. Onlar şu an kargolarımızın yüzde sekseni Makrolog tarafından çıkış yapılıyor. Ve inanılmaz hafifletti işimi.
Ya peki çok özel değilse, tabii özelse cevaplamayın lütfen. Ben merak ettiğim için soruyorum. Normalde bunu kendiniz hani işin iş yükünü pas geçiyorum.
Evet.
Zamanı satın almayı da pas geçiyorum.
Evet.
Ambalaj, kargo bedelleri vesaire kattığınız zaman bir tane mop ürününün kargolanması için ne kadar bir maliyetiniz vardı?
Ortalama dört buçuk ile altı lira arasında değişiyordu. Bizde ikili alanlar çok olduğu için o fiyatlar arasında değişiyordu. Ama şimdi Makrolog'a geçince hem daha uygun oldu.
Ne kadar oldu mesela?
Rakam vermeyeyim, onlara sıkıntı olmasın.
Vermeyin, tamam.
Çünkü ben çok yüklü çıkış yaptığım için daha az çıkış yapan kişilere hak geçmiş olmasın.
Anladım.
Onları da zor durumda bırakmak istemiyorum.
Ama kafa kafaya geldi yani kaba tabirle. Aynı e, rakama denk geldi.
İnce hesaba vurursam çok daha uyguna geldi.
Çok daha iyi ona. Oo.
Çünkü hem iş yükü hafifledi, hem personel sayım daha azaldı. Yani ayırdım şu anki bulunduğum beş yüz metrekarelik iş yeri bana yetmeyecekti. Daha büyük bir yere geçecektim. E daha büyük bir yere geçmek için daha fazla bir masraf gerekiyordu. O yüzden şu an bütün operasyonumun yüzde seksen kısmı Makrolog tarafına ilerliyor. Ve yani çok garip bir şekilde hani siz de videoya gittiniz gördünüz. Ben de hatalarımı da yakalayamadım. O beni de çok sinir ediyor ayrıcalıkla. <laughs> Ben kendi ürünümü yapıyorum bu kadar hassas olmama rağmen ben hata yapıyorum ama onlardan daha çıkmadı.
Bu arada merak edenler olabilir. Hemen yukarıda bir tane linki paylaşırız. O Makrolog depo ziyaretini siz de izleyin.
Evet.
E-ticaret yapanlar için bence büyük bir kolaylık.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, özellikle sizin gibi yoğun sipariş alanlar bence ilaç gibi gelecek ki maliyetler de aşağı yukarı aynıysa bence hiç uğraşmaya gerek yok.
Aynen. Bence güzel hesap yapan, ticareti iyi bilen biri maliyet hesaplarsa daha da ucuza gelir.
E toptanı da oraya aktarın madem öyle. Depoyu komple boşaltın.
Ama bizde fiziki satışlar, yani müşteriler geliyor, ürünlere bakıyor, yeni bir ürün çıktığı zaman.
Ha, gelip alıyor.
Bizde telefonla da showroom hazır zaten stokta.
Showroom yapın.
Yaklaşık bir milyon adetin üzerinde hazır stokta ürünümüz var.
Bunlar sadece toptan için. Müşteri geliyor, benim mağazamda el arabası var. Müşteri el arabasıyla başlıyor alışverişine. Cam bezi, mutfak bezi, toz bezi raflardan geziyor. El arabasını atıyor, dolduruyor toptan da. Ya pazarda satıyordur ya milyoncu müşterisidir. Finalde kasaya geliyor, ödemesini yapıyor, poşetine çıkıyor.
Anladım. Oradan fiziken de satın alıyor. Anladım, anladım.
Kesinlikle evet.
Çok teşekkür ederim ya.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun, teşekkürler.
Tanıştığıma da çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
İnşallah satışlarınız artar.
İnşallah.
beş yüz bin değil de beş milyonları konuşuruz belki bir sene sonra.
İnşallah, inşallah tabii. Neden olmasın?
<laughs> Tekrar beklerim.
İnşallah seve seve gelirim.
Evet, Furkan Bey bugün konuğumdu. Siz de Furkan Bey gibi buraya konuk olarak gelebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey, aşağıda bir tane başvuru form linkimiz var. Yorumlar bölümüne sabitledim. Oraya tıklayarak siz de girişimcilik hikayenizi anlatabilirsiniz. Sadece e-ticaret olmak zorunda değil elbette. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Özellikle Türkiye'de satış yapanlar, operasyonlarını kendi yönetenler veya dışarıdan destek alanlar fark etmez. E siz bu işi nasıl yapıyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağıya hemen yorum bırakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.